Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kendi yazdığım güzel bir integral sorusunun çözümünü yapacağız. Bakalım sorumuz ne diyormuş? Fx fonksiyonu pozitif reel sayılar kümesinde sürekli ve türevlenebilir bir fonksiyondur. Ee, f biri bir vermiş ve bir, bize bir eşitlik vermiş her x büyüktür sıfır için. Daha sonra f a'yı iki vermiş ve sonra bizden birden a'ya bir bölü x dx'in integralinin sonucunu soruyor. Şimdi bakın önce e, en sondan gidersek soru bize bir bölü x'in integralini sorduğu için bir bölü x aslında nedir? X üzeri eksi birdir, doğru mu? X üzeri eksi birin biz şu anda integral anlamını bilmiyoruz. Neden? Çünkü e, eksi biri bir fazlasını payda yazdığımızda payda sıfır oluyor. Tanımsız oluyor yani. Buradan gidemeyiz. O zaman ne yapabiliriz? bir bölü x yerine ne yazacağımızı düşüneceğiz. Sorunun en önemli kısmı, görmemiz gereken kısım burası. E, peki düşünelim. bir bölü x yerine ne yazabiliriz? Bunu nereden çıkaracağız? Tabii ki de sorunun verdiği eşitlikten çıkaracağız. E, bize burada eşitlik vermiş. Biz önce bu eşitliği bir içeri dışarı yaparak yazalım. Ne olacak? F türev x çarpı x çarpı bir artı f küp x. Neye eşit? F kare x'e eşit. Buradan ne elde etmek istiyorum? bir bölü x elde etmek istiyorum ki integralde yerine yazayım. Ee, nasıl elde edebilirim? Bakın önce eşitliğin hem sağını hem solunu f kare x'e bölüyorum. Burayı f kare x'e böldüm. E, sağa da bölünce f kare x gitti. Şimdi eşitliğin sağında bir kaldı. E bizim payımızda bir varken paydamıza ne gerekiyor? X gerekiyor. O yüzden şimdi de eşitliğin hem sağını hem solunu x'e bölüyorum. Bakın buradan x gitti. Sağ tarafta ne oldu artık? bir bölü x oldu. Tamam. bir bölü x'in neye eşit olduğunu bulduk. Neymiş? F türev x çarpı bir artı f küp x bölü f kare x. Artık soruda istenen bir bölü x yerine bunu yazacağım. Aşağıda düzenleyerek yazalım. Ee, birden a'ya ne dedik? F türev x çarpı bir artı f küp x bölü f kare x. Tabii ki dx de unutmuyoruz. Peki bu integrali nasıl çözebilirim? Bakın integralin içinde hem fx hem de f türev x olduğu için burada aklıma e, fx'e u demek geliyor. Değişken değiştirerek. Değişkenimizi değiştirelim o zaman. Rengimiz değişiyor olsun. Ne dedik? Fx eşittir u olsun. Buradan f türev x dx eşittir du oldu. Bakın buradan dx çekiyorum. Dx eşittir du bölü f türev x. Artık soruda e, şeyi gördüğüm yere, dx gördüğüm yere du bölü f türev x yazabilirim. Bir de sınırlarımıza bakalım. Sınırlarımıza bakalım. E, burası ne oldu? bir yazınca u yerine f bir oldu. Yukarısı da f a oldu. Zaten biz sorudan f birin bir olduğunu ve f a'nın iki olduğunu biliyoruz. Tamam. Şimdi düzenleyerek yazmaya devam edelim. E, yukarıda ne var? F türev x çarpı bir artı ne oldu fx u olduğu için? U küp oldu.
E, bölü aşağıda da u'nun karesi var. Şimdi bakın dx yerine ne yazıyorum? E, bir bölü f türev x çarpı e, du. Yani şunu çektim. Şu ifadeyi çektim. F türev x'ler gitti. Du'muz burada. Tekrardan düzenleyerek yazalım. F A neydi? iki idi. Sınırlarımızı yazıyorum. iki. Aşağıdaki sınırımız da bir olacak. Ee, şunu da bölerek yazıyorum bakın. Pa- parça parça böleceğim. Yani biri u kareye böleceğim. Sonra da u küpü u kareye böleceğim. biri u kareye bölersem ne olur? U üzeri eksi iki artı u küpü u kareye bölersem de u kalır. Tamam. İfademizi sadeleştirdik şuraya kadar. Güzel. Şurayı bir temizleyelim yukarıyı. İşlemimizi orada devam edelim. Burayı temizledik. Rengimizi turuncu yapalım. Ee, buradan integral alıyorum. U üzeri eksi ikinin ne oldu? U üzeri eksi bir bölü eksi bir. Yani eksiyi başa getirdim. Ee, artı u kare bölü iki. Sınırlarımız birden ikiye. Tamam. Önce ikiyi yazalım. iki üzeri eksi bir. Eksi bir bölü iki yapar. Eksi bir bölü iki. ikinin karesi dört bölü ikiden iki. Şöyle parantez açtım. Eksi yeni parantez. Ee, burası eksi bir yapar. Artı bir bölü iki. ikiden bir bölü iki çıktı. bir buçuk kalır. Eksi bir bölü iki eksi bir daha eksi sıfır buçuktur. Bunun cevabı da bize iki verir. Sorumuzun cevabı ikiymiş. Sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir soruda görüşmek üzere.